Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta siren kafayla dövüşeceğiz. Yanlış duymadınız. Siren kafayla dövüşeceğiz. Bakalım siren kafayla dövüşebileceğiz mi? Eğer ölürsek siren kafa kazanacak. Siren kafa ölürse biz kazanacağız. Arkadaşlar beni tutanlar yorumlara yazsın. Bekliyorum. Bekliyorum arkadaşlar, yazınız. Bekliyorum. Yazmış olmalısınız arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bakalım. Minecraft'ta siren kafayla dövüşebileceğiz mi? Ama arkadaşlar bence siren kafayı yenerim. Çünkü çok güçlüyüm. Onu öldüreceğim arkadaşlar. Çok güçlü silahlar alacağım tabii. Moda indireceğim. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar beni destekleyenler abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. Şu an 3 aboneliğim var. 0 dislike, 0 beğenim var. Hadi bakın, çok üzülüyorum. Ne olur kanalıma abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. Ve benim ismim bakın benim ismim benim. Şeydeki PUBG'deki arkadaşlar. Asker Feritet. Bunu yazarak bulabilirsiniz beni. Arkadaşlar şu an saat 3.30. Saat 5.00'da PUBG'ye girin ve benim ismimi yazın. Bakın ben bunu kabul edip sizle konuşacağım. Şu an 3 kişi var arkadaşlar. PUBG'de. Yani 3 kişi, 4 kişi falan kardeşimle oynuyoruz. Benimle oynayabilecekler. Diğer 2 kişi beni sevenler. Bakın Binnaz Akdemir de sizi seviyor. Bakın bana da abone olun diyor. Bakın kırılıyorum. Ne olur abone olun ya. Ne olur ya. Ne olacak elinizden ya? Bunlar Çin için değil, Almanya için değil. Daha sonra da Azerbaycanlılar içindir. Daha sonra Türkiye içinlerdir. Kazakistan falan filan. Diğerleri hiçbir umurumda değil. Türkiye ve Azerbaycan için bu videoları çekiyoruz. Ne olur siz de emeğin karşılığını verin. Abone olun, bildirimleri açıp like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bu kadar basit. Arkadaşlar korku videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da güzel videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bu kadar ya. Yorumları açıyorum ben.
Şuraya şöyle yazalım. Arkadaşlar. Şuradan paketten alalım siren kafamızı. Şunu bir etkinleştirelim. Nerede bu siren kafa? Buldum arkadaşlar. Bakalım bunu da geçebileceğiz mi? Bilmiyorum ben de arkadaşlar. Açtık. Siren kafa da burada. Ve oluştur diyorum. Oluşturdum. Tamamdır. Kaynak paketleri ekleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok sesli olduğu için video çekemiyorum ama ondan dolayı çok ama çok özür dilerim. Şu an dünyamıza girdik. Şu an dünyamıza girdik. Şuradan nitrit zırhlarımızı alalım. Çünkü siren kafa o kadar güçlü olacak ki savaşmamız imkansız olabilir. O yüzden kalkan alayım. Şöyle şöyle hepsini alayım. Arkadaşlar çok lazım olacak. Bakalım kim kazanacak? Siren kafa mı ben mi? Yorumları yazın. Şuradan mermileri de alayım. Siren kafa yumurtasını alayım. Nerede arkadaşlar? Yumurtası. Ha, bir dakika. Span karton kedi ne what? The siren kafa boss. Arkadaşlar çok korkuyorum bu siren kafadan. Ve arkadaşlar onlar vs biz çekeyim mi arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben çekmeyi düşünüyorum. Birazdan koyacağım arkadaşlar ölümsüz için. Ölümlüye geçiyorum arkadaşlar. Yerine sıfıra geçtim. Koydum. Oha arkadaşlar. Lan saldıramıyorum bile. İmkansız. Kaç kaç kaç.
Allah. Arkadaşlar bu çıldırdı. Oğlum buna mermi işlemiyor. Ama bu işledi. En zayıf noktası arkadaşlar kafası. Ya o ne lan? Allah kaç kere kaç kere. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar silah kafası çıldırdı. Arkadaşlar çıldırdı lan. Arkadaşlar çıldırdı. Lan. Manyak gibi ölmüyor arkadaşlar. Lan bu çok güçlü. Silah bile işlemiyor. Lan. Silah işlemiyor. Oha. Ne oluyor lan? O. Yürü lan. O mermi işlemiyor arkadaşlar. Çok az canı gidiyor. Arkadaşlar çok güçlü. Oğlum canı bile gitmiyor ya. Canı hiçbiri işlemiyor. En zayıf noktası da ağzı. Yani çıkardığı ses tarafı ama oradan da işlemiyor. Bu çok güçlü. Ama arkadaşlar sadece bu işliyor. Vuramıyorum arkadaşlar. Çok hareketli. Dur bir al bakayım.
Oha. Çıldırdı lan. Arkadaşlar sadece bunu bu işliyor. Nasıl ya? Arkadaşlar çok zor işliyor. Arkadaşlar şu an çok zor işliyor. Gel lan buraya. Arkadaşlar biz bunu öldüremeyiz böyle. İmkansız. Şuraya atlayayım. Dur, suya düştü. Gel oğlum buraya. Oha oha oha. Belki buradan vurabiliriz. Aha gitti canı. Lan geldi. Lan kaç kere kaç kere. Arkadaşlar ne değişik sesi var ya. Ben ilk defa görüyorum ya. Bakayım. Ben canını götürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama hiçbir şey işlemiyor. Mermi basıyor resmen. Yok arkadaşlar bu ölmez. Ne ya? Bir şey döndürdü. Arkadaşlar canı gitmiyor. Bakın siren kafa H'ına geldi. Şimdi E'sine geldi. Ama yine de canı nasıl gitmiyor ya? Arkadaşlar yakından da dalamıyoruz. Yani böyle itiyor resmen. Allah geliyor. Bir tane yazı çıktı. Hiç böylesinden anlamadım. Şu sol üst köşede anladım. İlk siren kafayı öldür diyor.
Yapıyor arada. Arkadaşlar hepsine geldi. Yine de öldü diye. Ama suda niye canı gitmiyor arkadaşlar? Suda ama. Oha, buza geldi. Allah kahretsin. Ne yapıyor o ya? Arkadaşlar bu çok çıldırdı. Ama bu üst başını giymiyor mu? Kanka üstünü başını giy be. Çırılçıplak görünüyor. Arkadaşlar siren kafanın E'sine geldi de. Ama yine de ölmüyor. Bakın ne kadar mermi harcadım. Bir 64'lük mermi harcadım şu an. Hiçbir şey işlemiyor. Hatta arkadaşlar bu hiç işlemiyor. Bakın direkt aralarından geçiyor. Vuruyor da. Ambulans sesi çıkartıyor herhalde. Ambulansın başı istiyor ya. Oha, öyle yapınca çok canı gidiyor. Lan gelmesin lan kafa. Gelme. Çıldırıyor arada bir. Allah'a geliyor. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Seni öldürmem lazım. O kadar arkadaşlar ağır ki. He? Bir dakika arkadaşlar. Şunu gündüz yapayım da. Nereye gidiyorlar arkadaşlar ya bu? Yani takip edelim. Bas geri, bas geri, bas geri. Oha, domuzu bile öldürdü. Arkadaşlar bu nereye gidiyor ya? Gel buraya. Nereye gidiyor ya?
Ama bu çılgın sesi. Sirenleri bozuluyor suda. Arkadaşlar. Sirenler suda bozuluyor. Çünkü siren ya. Hem ambulans sireni. Allah geliyor bana. Arkadaşlar indiremiyorum. Nasıl yapacağız? 16 dakika oldu ama hala indiremedim. Arkadaşlar bakın. Tam 20 mermi bir 64'lükte mermik var. Durun, doldurmamışım. Ya sıkamıyorum. Ayılar dikkatli olun. Bu çok güçlü, tek eğerde gezer. Şu an çok yakınlaştım arkadaşlar. Saldırmaya gideceğim. Oha, saldırmama izin vermiyor. Bak kaç geliyor. Arkadaşlar aha canı gidiyor. Canı gidiyor birazdan. Sıkalım sıkalım sıkalım. Allah. Bana vurdu şu an. Kaçıyor. Elleri bırak lan. Onları Allah yarattı. Bırak lan onları. Arkadaşlar 18 dakika oldu ya. Ne bu ölmedi. Ya ölmüyor. Arkadaşlar en güçlü silah bile işlemiyor buna. Arkadaşlar bu modun en güçlü silahı elimde şu an. Ama yine de işlemiyor.
Azıcık bu işliyor. Aslında içinden geçiyor. Aha. Arkadaşlar çok canı azaldı. 2 ile 1 mermisi kaldı. Oğlum niye hayvanları öldürüyorsun? Öldürmesene hayvanları. Ne öldürüyorsun? Şu an sıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama sıkılmıyor. Arkadaşlar şu an çok can sıkıyorum. Demek ki bunu çok fazla dakikada ya öldüremiyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şunun üstüne şöyle çıkabilir miyim ki? Düştük. Buradan vurabiliyorum. Gel buraya. Ne oluyor ya? Aa. Aa, çok güçlü. Aa, kaç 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 kaç. Hayır. Aa. Arkadaşlar. Ben kafası.